Katil İsrail, Filistin'den defol! Katil İsrail, Filistin'den defol! Katil İsrail, Filistin'den defol! Kardeştir, Müslümanlar kardeştir, İsrail kardeştir, Müslümanlar kardeştir, İsrail kardeştir. Denize, denize, özgür Filistin! Denize, denize, özgür Filistin! Denize, denize, özgür Filistin! Allahu Ekber! Ya Allah! Kudüs bizimdir, bizim kalacak. Kudüs bizimdir, bizim kalacak. Kudüs bizimdir, bizim kalacak. Kudüs bizimdir, bizim kalacak. Müslüman uyuma, kardeşine sahip çık. Müslüman uyuma, kardeşine sahip çık. Müslüman uyuma, kardeşine sahip çık.
Ya abla otur abla. Abi oturun oturun ya.
Abi,
hey! Foto!
Muratcan! Muratcan! Muratcan!
Biz Alemin kardeşiyiz. Teknede değildik. Biz kendisini karşılamaya geldik. Ee, an be an her şekilde takip ettik. Elhamdülillah sağ salim kavuştuk. Şükürler olsun Rabbime ki böyle bir onuru, böyle bir gururu bize yaşattığı için Filistin özgür olana kadar mücadelemize devam edeceğiz. Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü. Ben Sumud Filosu'na katılan Türkiye Delegasyon üyesi Halil Rifat Çanakçı. Kıymetli basın mensupları, değerli dostlar, sevgili aileler. Hoş geldiniz. Bugün burada sabrın, vakarın ve onurlu duruşun Sumud'un yol arkadaşlarını kendi evlerinde karşılamanın derin mutluluğunu yaşıyoruz. Sadece biz değil, şu anda bütün katılımcıların hepsini biz Türk Hava Yolları'yla Türkiye'ye getirip buradan dağıtacaklar. Bütün şu anda bütün dünyada Sumud'a katılan bütün e, katılımcılar, aktivistler buradalar. Sadece biz yokuz. Hepinize cesaretiniz, sükunetiniz ve disiplininiz için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bugün burada sabrın, vakarın ve onurlu direnişin adı olan Sumud'un bu yolculuk tek bir Bu yolculuk tek bir ilkeye dayanıyordu. Hayatı korumak, Gazze, Gazze'ye giden her adımımız sivillerin dokunulmazlığını, insani yardıma erişimin kesintisiz sağlanmasını ve şiddetsiz bir dayanışmanın mümkün olduğu hatır, hatırlatma çabasıydı. Zorluklar yaşandı, engeller çıkarıldı ancak hiçbir an ortak vicdanımızdan ve hukuk zeminimizden sapmadık. Bu süreç yalnızca birkaç insanın cesaretiyle değil, bir kolektif bilincin gücüyle yürütüldü. Sivil toplum kuruluşları, gönüllüler, insani yardım çalışanları, aileler ve dünyanın dört bir yanında kalbi bu yol, kalbi bu yolculukla atan insanlar. Her biri insanlık onurunun evrensel bir değeri olduğunu hatırlattı. Dayanışma sınırların ötesine geçti. Gazze'nin sesi farklı dillerde aynı, aynı yankıyı buldu. Türk delegasyonu olarak bu sürecin en başından itibaren hem hazırlık aşamasında hem de sahada en aktif şekilde yer alan ekiplerden biri olmanın sorumluluğunu taşıdık.
Delegasyonumuz sağlık çalışanlarından hukukçulara, basın ve iletişim sorumlularından sivil toplum temsilcilerine kadar çok farklı alanlardan insanın özverili katkı, katkılarıyla görev yaptı. Her biri dayanışmanın, sabrın ve insani duyarlılığın birer temsilcisi oldu. Gazze bugün yalnızca bir coğrafya değil, insanlığın vicdanıdır. Orada yaşananlar sessiz kalınarak yetiştirebilecek bir gündem değil, çağımızın en ağır ahlaki sınavıdır. Bizler bu sınav karşısında sessiz kalmamak için yola çıktık. Amacımız ne bir gösteri ne bir meydan okumaydı. Sadece yaşam hakkını savunmaktı. Bu yolculuğa tek bir cümle için çıktık. Hayatı korumak. Gittiğimiz her yerde sivillerin dokunulmazlığını, insani yardıma erişimin kesintisiz sağlanmasını ve şiddetsiz hukuka saygılı bir dayanışmanın mümkün olduğunu anlatmaya çalıştık. Zorlu anlar yaşandı. Fakat her bir arkadaşımız sükunet, iyi niyeti ve hukuka bağlılığı elden bırakmadı. Bugün güvenle burada buluşabiliyorsak, bu hem Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ilk kurumlarının sağlandığı kolaylaştırıcı destek, hem de sivil toplumun, gönüllülerin ve ailelerin gösterdiği olağanüstü dayanışma sayesinde mümkün olmuştur. Cumhurbaşkanlığımıza, Dışişleri Bakanlığımıza, İçişleri Bakanlığımıza, Savunma Bakanlığımıza, ilgili dış temsilciliklerimize ve güvenlik birimlerimize süreç boyunca göstermiş oldukları koordinasyon ve duyarlılıktan dolayı ayrıca teşekkür ediyoruz. Özellikle bugün uçakla gelmiş olmamız diğer bütün dünya aktivistler üzerinde ciddi olumlu bir etki bıraktı. Normal şartlarda İtalya bu konuda çok ön plana çıktı ama yalnızca bu konuda tam desteği e, İsrail boyutunda Türkiye Cumhuriyeti sağlamıştır. Bu gerçekten onur vericidir ve onların üzerine ciddi bir etki bırakmıştır. Ve elhamdülillah uçakta bir Müslüman olan kardeşimize e, gördük. Bekir abi bunu ayrıyeten size anlatacak. Aynı şekilde sahada gönüllü olarak görev yapan insani yardım çalışanları, sağlık ekipçileri, hukukçular, sivil toplum kuruluşları, haberin doğruluğu için çaba gösteren gazeteciler de bu sürecin kar- sessiz kahramanlarıdır. Bugün çağrımız açıktır. Derhal ve kalıcı olarak saldırıların durdurulması, vahşetin ve soykırımın son bulması, sivillerin eksiksiz korunması ve insani yardımın kesintisiz güvenli biçimde ulaştırılması, ambargonun kaldırılması, vahşetin durdurulması. Bu siyaset üstü bir insani sorumluluktur.
Hepimiz biliyoruz ki önce kanam, önce kanama durarsa sonra yarayı sarabiliriz. Sonra yarayı sarabilir ancak ondan sonra kalıcı çözümler oluşturabiliriz. Sevgili yol arkadaşlarımız, tekrar hoş geldiniz. Bu dönüş bir varış değil, daha adil, daha insani, daha vicdanlı bir dünya için sivil dayanışmanın yeniden filizlendiği bir başlangıcımızdır. Bu yürüyüş bireylerin değil, insanlığın ortak sesi olarak sürecektir. Önümüzdeki saatlerde.
Bir saniye, megafon geliyor. Bir dakika, megafon tutalım abi.
Ama bitti artık ya.
Efendim, efendim. Bir saniye.
Ya bitti zaten abi. Geç abi. Gel abi sen, gel.
Abi ona, ona basıyorsunuz.
Gel.
Bas abi. Ha.
Ses, ses.
Evet.
Basarak konuşacağım. Ses. Gidiyor musun? Basılı tutacağız değil mi?
Basılı tutuyor. Ben tutayım mı? Tamam abi, buyurun. Şuradan, pardon, basılı tutacaksınız.
Önümüzdeki önümüzdeki saatler
Tamam abi, siz devam edin.
önümüzdeki saatlerde arkadaşlarımızın sağlık kontrolleri ve dinlenmeleri için kısa bir ara vereceğiz. Ardından sahada gözlemlediğimiz insani tabloyu, karşılaştığımız engelleri ve önerilerimizi hukuk ekibimizle birlikte su, somut bir rapor halinde kamuoyuna bildireceğiz. Emeği geçen tüm delegasyon ekibimize, gönüllülere, ailelere ve kalbi bu mücadeleyle atan herkese teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Bir şey söyleyecek misiniz? Bir şey söyle. Hocam bir şey söyleyecek misiniz?
Söyleyeceğim.
Devam edin. Devam edin.
Sesi, sesi, sesi verirseniz. Sesi.
Tamam buyurun. Tut abi istersen.
Kıymetli, kıymetli Gazze murabıtları, kıymetli Gazze murabıtları, Büyük Gazze İttifakı'nı oluşturan değerli vatandaşlarımız, başardık. Rabbimize hamdolsun. Tek bir gemiyle bile olsa biz bu surda bir gedik açtık. Ya Allah! Son gelen teknik bilgilere göre Mikeno gemimiz Gazze sularına ulaşmak suretiyle ablukayı kırmış bulunmaktadır. Allahu Ekber!
Filomuz, filo, filomuzdaki tüm gemilerimiz son gücüne kadar İsrail işgal güçleriyle mücadele ederek Gazze'ye ulaşma konusunda en üst düzeyde fedakarlık gösterdi. Başardık. İsrail'in barbarlığını, hukuksuzluğunu, mutlak kötülüğünü tüm dünyaya Sumud Filosu gösterdi. Tüm, tüm dünyaya nefretin, hukuksuzluğun, insanlık düşmanlığının değişmez temsilcisi olduğunu gösterdi. Allahu Ekber. Bu yaşadığımız anlar İsrail için artık sonun başlangıcıdır. İnşallah. Başardık. Arkadaşlar. Ba- arkadaşlar. Başardık.
Ramazan Tunç, delegasyon, Türkiye delegasyonu.
Devletlerin, devletlerin, orduların, güç sahiplerinin adım atamadığı bir ortamda sivil bir organizasyon olarak İsrail'in karşısına çıktık ve hiçbir korku duymadan cesaret ile ilerledik arkadaşlar.
Ver megafonu, ver.
Başardık. Sivil inisiyatifler olarak her birinizin stratejik fikirlerle, kolektif çalışmalarla, tecrübelerimize dayanarak şekillendirdiğimiz yeni misyonlarla dünya tarihinin akışını ve uluslararası denklemleri değiştirecek hamleler yapabileceğimizi ispatladık arkadaşlar.
Allahu Ekber!
Allahu Ekber!
Allahu Ekber!
Allahu Ekber!
Allahu Ekber!
Tekrar söylüyorum arkadaşlar, başardık. Bu misyonların asıl dinamik gücünü oluşturan Gazze'li kardeşlerimizin onurlu direnişine en büyük umut verici destekçi olduk. Dört bir taraftan ölüm, yıkım ve acıyla kuşattıkları Gazze'de umut filizlerinin yeşil, yeşil, yeşermesine vesile olduk.
Bir adım geri gider misiniz? Lütfen rica ediyorum.
Tekrar söylüyorum, tekrar söylüyorum.
Şunu alabiliriz artık.
Başardık arkadaşlar. Başardık bu Gazze murabıtları. Dünyadaki Büyük Gazze direnişini, Büyük Gazze ittifakını kurmuş bulunmaktayız. Allahu Ekber. Mahşer gününde Rabbimizin huzuruna çıkıp hesap vereceğimiz an için bir mazeret sahip, mazeret ortaya koyduk arkadaşlar.
Elimizden gelenin en iyisini ortaya koymaya çalıştık. Bizler, bizden önceki tüm misyonlarda olduğu gibi Gazze ablukasını kırma misyonundaki tecrübelerin üzerine büyük bir, bir taş daha, büyük bir kilometre taşı daha ortaya koymuş olduk. Ey kana susamış İsrail, sen zelil ve yenik halde geldin. Biz yani, biz tüm vicdan sahipleri ise kazandık ve başardık. Gazze direnişinin bayrağını en ileri noktaya taşıdık arkadaşlar. Bundan sonra gelecek olan misyonlara daha geniş, daha katılımcı, daha sivil bir inisiyatif olarak yol açtık ve gelecek Özgür Gazze'nin geleceğidir. Arkadaşlarım adına, Türkiye Delegasyonu adına ve bu e, misyona destek veren tüm medya çalışanları adına, tüm temiz vicdan sahipleri adına teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Allah gazamızı mübarek eylesin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Dilek Hanım'a söz vereceğiz. Temsili yolcu.
Allahu Ekber.
Zeynep Tekocak.
Dilek, Zeynep yok, Zeynep yok. Dilek, Dilek.
Resmi adı.
Resmi adlı değil Dilek.
Evet, şimdi e, gemilerimizde vefakar, cefakar ve yeni bir torun sahibi olan Dilek Tekocak ablamız yanımızda.
Sen söyle ismini.
Mikrofonu ona vermek istiyorum.
Seni kaldırayım mı?
Böyle güzel bir abla ile yol arkadaşlığı yaptığım için Allah'a hamd ediyorum. Şu anda mikrofonu kendisine uzatıyorum. Buyurun efendim.
Allah razı olsun.
Şöyle gel, şöyle gel.
Başardık. Bütün halklar bir araya geldi. Bir devrim için ve biz bugün devrimi başardık. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. İsrail'in imajı yerle bir oldu. Allah basiretlerini bağladı. Bakın biz şundan korkuyorduk. yetmiş iki milletten milletvekilleri, aktivistler, aktristler, her meslek grubundan insan vardı. İsrail acaba bunlara çok iyi davranır da bu işi manipüle eder mi diyorduk. Allah onların basiretlerini bağladı. İsrailliliklerini yaptılar. İmajlarını yerle bir ettiler. Vallahi yemin ediyorum ki bugün değilse yarın İsrail'in kendinin de yerle bir olduğunu göreceğiz. Biz başardık arkadaşlar.
Size nasıl da size nasıl davrandılar? Nereye götürdüler? İlk
Bakın biz Berşevat denen Gazze'ye çok yakın bir yerde bir hapishanede tutulduk üç gün boyunca. Gazze'lilerle aynı gökyüzüne baktık. Yemin ediyorum ki en yakın zamanda Gazze'lilerle aynı sofraya oturacağız. Aynı gökyüzünü izledik. Yıllardır bu sloganı atıyorduk, kahrolsun İsrail diye. Vallahi bu filoyla İsrail'i kahredecek bir iş yaptık. İsrail kahroldu arkadaşlar, kahroldu.
Size nasıl, nasıl davrandılar?
Bakın, biliyorsunuz İşgal Bakanı geldi, İtamar Ben-Gvir. O geldiği zaman konuşturtmadı hiç kimse onu sloganlarla, protestolarla. O kadar kızdı ki ondan sonra bize şiddet arttırmaya başladılar. Tabii ki de İsrailliğini yaptı. Yani e, bize üç gün boyunca su vermediler. Ama emin olun ki Avrupalılar dahi onlardan bir yudum su istemedi. Doğru düzgün yemek vermediler, kimse onlardan yemek istemedi.
Açlık grevine başladılar.
Birçok insan açlık grevine başladı orada.
Gözaltı ortamını anlatabilir misiniz kısaca?
Bizi gözaltına aldıklarında büyük bir alana götürdüler, yerlere oturttular. Aramızdan belli belirsiz kişileri hırpaladılar. Ancak hiç kimse onlardan hiçbir şey istemeyince daha çok kızdılar. Dediğim gibi öncesinde aslında bize daha yumuşak davranmayı planlamışlardı. Ancak Itamar Ben-Gvir geldikten sonra yapılan protestolar onlara histeri nöbeti yaşattı. Emin olun ki basiretleri bağlandı. Şu anda dünyaya rezil olmuş durumdalar. Orada beraber yolculuk yaptığımız birçok milletvekili, biz ülkelerimize döndüğümüz zaman İsrail'in gerçek yüzünü herkese anlatacağız. Bütün dünya artık bunu bilecek dediler. Bugün nasıl imajları yerle bir olduysa yarın kendileri de yerin dibine geçecek. Biz bunun çok yakın olduğunu biliyoruz. Emin olun ki bu filoya katılan herkes şu anda yeni bir filo hazır, binecek misiniz dese ben de dahil koşa koşa giderim.
Ben Gvir, Ben Gvir size ne söyledi? Size, sizden ne istedi? Size neler söyledi? Onu biliyor musunuz? Hatırlıyor musunuz?
Ben-Gvir bizim Hamaslı teröristler olduğumuzu söyledi. Oradaki İsrail askerlerinin çocuklarının yollarını gözlediklerini söyledi. Yalanlarını söyledi ama oradaki hiç kimse inanmadı buna. Protestolardan sonra zaten maskesinin düştüğünü anladı, defolup gitti.
Bizler ablukayı kırdık. Bundan sonra fevç fevç oraya filolar gidecek. Bunun farkındalar ve yemin ederim ne yapacaklarını bilmiyorlar.